Hepinize arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oyuna gelenleri inceleyelim. Bugün oyuna gelenler Pedri, Raphinha ve Mbappe geldi. Hemen Pedri'den başlayalım. Şu ikinci güçlendirici teknik verelim. Spalletti menajeriyle yüz dört olmakta. Şu özelliklerine bakalım. Top kontrolü, top sürme, eski top tutma çok iyi. Onun dışında bitiricilik çok kötü gelmiş. Hız hızlanma da idare eder. Dayanıklılık çok iyi. Tam orta olarak gelmiş. Sol kanatta oynayabiliyor. Bu şekilde. Hemen Raphinha'ya bakalım. Şöyle Raphinha'ya da teknik verelim. yüz dört olmakta. Top kontrolü, top sürme çok iyi. Dayanıklılık çok iyi. Hız hızlanma inanılmaz iyi gelmiş. Şut gücü çok iyi. Her iki kanatta da oynayabiliyor. on numara olarak gelmiş. Siz, siz nasıl buldunuz? Ve Mbappe'ye bakalım en son. Golcü üçlüsü verelim. Şöyle yüz beş olmakta. Hız hızlanma inanılmaz iyi. Bitiricilik çok iyi, doksan yedi. Denge doksan üç. Fırsatçı golcü olarak gelmiş. Ofansif farkındalık doksan beş. Top sürme doksan. Cidden çok iyi gelmiş. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.